Herkese merhaba. Size bugün akut romatizmal ateşten bahsedeceğim. Akut romatizmal ateş çocuğumuzun şiddetli bir boğaz enfeksiyonu geçirdikten sonra, yani A grubu beta hemolitik streptokok mikrobuna, yani halk arasındaki deyişle beta mikrobuna yakalandıktan sonra görülen bir hastalıktır. Beta mikrobu çocuğun boğazına yerleşir ve çocuk bununla savaşmak için hücrelerini gönderir, bir takım maddeler sentezlenmesine sebep olur. Yalnız bu mikrobun, bu beta mikrobunun bir handikapı var. Dokusunu oluşturan antijenik yapı bizim vücudumuzda da bulunuyor çok benzer şekilde. Yani bu mikrobun çocuk kapsülünü eritmek için oluşturduğu maddeler çocuğun eklemlerini tutuyor ve eklem romatizmasına sebep oluyor. Çünkü arada çok büyük bir benzerlik var. Aynı zamanda bu mikrobun e, duvar yapısını, hücre duvarının yapısını parçalamak için oluşturduğumuz maddeler çocuğun kalp dokusuna benziyor. Çocuğun kalp romatizması olmasına sebep oluyor. Aynı zamanda bunun içindeki organelleri parçalamak için kullandığımız yapı da endokard, yani e, kalp kapakçıklarının yapısına benziyor ve çocuk mikrobu öldürüyor. Aynı zamanda kendi vücuduna da zarar vermiş oluyor. Bu şekilde bir mekanizması var. Şöyle, kalbi tuttuğunda kalbin bütün katlarını tutuyor. Daha öncesinden hiç duymadığımız üfürüm duymaya başlıyoruz. Çocuk boğaz enfeksiyonu geçirdikten iki üç hafta sonrasında. Ee, E K G çekersek, kalp görüntülemesi yaparsak orada kalp kapakçıklarında kalınlaşma, E K G'de bazı değişiklikler ortaya çıkıyor. Eklem romatizması genellikle gezici tarzda oluyor. Çocuk iki gün diyor ki dirseğim ağrıyor, bileğim ağrıyor. Ondan sonra bir bakıyor diyor ki dizim ağrıyor. Yani böyle gezici, nerede olduğu belli olmayan, iki gün bir yeri, üç gün bir yeri ağrıyan gezici tarzda bir artrit oluyor. Bu durumda da çocuğumuzun acaba akut eklem, e, akut romatizmal ateş hastalığı var mı diye düşünmemiz gerekiyor. Bu önemli. Kore dediğimiz bir durum var. Çocuğumuzun beyni, beyinciği, bazal ganglionları etkilenmişse ilk önce çocuğun yazı yazması bozuluyor. Güzel yazı yazan, normal yazı yazan çocuğumuz harfleri taşırıyor, defterden dışarıya çıkartıyor. Daha sonrasından hareketleri amaçsızlaşmaya başlıyor. Oğlum dur deyince bile durmayan, sadece gece uyuduğunda yok olan bazı değişik hareketler. Yani çocuğun elinde böyle dengesiz hareketler, yürürken e, böyle dengesiz hareketlere sebep oluyor. Asistanlığım boyunca hiç görmediğim e, bu durumu mecburi hizmete gittiğim Siverek'te, yani Urfa'nın bir ilçesi. Orada iki çocuğumuzu da yakaladım. Sonra nöroloji ile beraber tedavi ettik. Gayet de güzel düzeldi. Çok dramatik olan bu bozulma gayet güzel, sekelsiz bir şekilde düzeldi. Çocukları da profilaksiye aldık ve penisilin iğne yapmaya devam ediyoruz.
Bunun haricinde bazen cilt altını tutabilir. Genellikle ekstensör yüzeyler dediğimiz elimizin, kolumuzun dış tarafını, ayaklarımızın yine dış tarafını tutabiliyor. sıfır beş ile bir santim çapında ufak böyle bezeler oluşturuyor. Eritema marginatum dediğimiz kırmızı lekelenmelere, ortası beyaz, kenarı kırmızı, kaşıntısız lekelenmelere vücutta sebep olabiliyor. Bu genellikle boğaz enfeksiyonundan on on iki gün sonra başlıyor. İlk bulgu genellikle de artrit oluyor. Ve çocuğumuzun kalbini tutmuşsa kalpte sekel bırakıyor. Bunun önüne geçebilmek için bizim penisilin profilaksisini, ailelerin ve benim hiç sevmediğim bir tedavi yöntemi, can yakıyor. Aileler alerji yapmasından çok korkuyor. Penisilin tedavisiyle biz bunun korumaya almak zorundayız. Bu da genellikle çocuğun risk faktörüne göre, kalbinin ne kadar tutulduğuna göre, beyninin, beyinciğinin etkilendiğine göre değişiyor. Tedavide bazen aspirin kullanıyoruz, yüksek doz. Tabii bunun yanında midesini etkilemesin diye mide koruyucuyu veriyoruz. Bazen kalbin tam katlarını tutmuşsa, bütün kalbini etkilemişse çocuğun prednizolon yani e, steroid tedavisi de kullanmak zorunda kalıyoruz. E, bu hastalığın ilerlememesi için eğer ki çocuğumuzun boğaz enfeksiyonunda beta mikrobu varsa ilk tedavide tek dozluk iğneyle veya tedaviyi tamamlayarak biz bu hastalığın oluşmasına engel olabiliyoruz. Onun için hızlı testler oluşturulmuş, boğazdan bakılan bunlar yapılabilir. Boğaz kültürü alınarak çocuğumuzda beta mikrobu var mı? Boğaz iltihabı geçirdiği dönemde kontrol edilebilir. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.